Agu. Agu. Eh, ne oldu? Çocuk beğenmedi bu sesi. Agu. E siz Agu'dan başka bir şey bilmiyorsunuz mu?
Bilmiyoruz.
He, mıh, yapacakmışız bir de.
Ona yapmadım ben gizeme yaptım.
Görkem. Kızım.
Görkem. Bak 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 bak. Anne. Aşkım. Annem.
Anam, Kora ekibi.
Annem. Annem.
Allah seni.
Aşkım.
Yakaladım da gitti.
Aşkım. Şşt, şşt. Görkem. Görkem.
Görkem.
Görkem.
Biz kendi kendi dilimizden konuşalım değil mi aşkım benim? Hadi. Ay yerim onu ben. Annemiz benim kızım. Dur, beni göremiyor. Annemiz benim kızım aşkım. Oglu. Wow. Oglu. Hı. Hani benim kızım? Hani? He. Nerede? Ne o agu magu? Biz artık büyüdük de agular magular ne oluyor de? He, biz normal muhabbet edeceğiz de. Tıkanmadan muhabbet et kızım. He. Göküm, aşkım. Annemiz benim kızım. Neredemiz benim boncuğum? Annemiz benim aşkım. Nerede benim kızım? Nerede? Hani benim kızım? Ee, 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 ee. Yok anam yok. Bunu çektiğimiz zaman konuşmuyor bu. Yo. Yo. Yo.
Gel kızım sen gel. Gel. Gel bana annem. Aşkım benim.
Gitme kız.
Kuzucuğum benim.
Gitme.
Melek teyzeni çatlat sen.
O seni ağlattı iki saat odada. Gitme.
Çatlattı. Çatlat sen Melek teyzeni.
Aa.
Aşkım benim. Bebişim benim. Kuzucuğum benim. Hanimiş benim güzel kızım. Hanimiş benim güzel kızım. Gel gidelim biz atalara gidelim. Melek ablayı, Melek teyzeyi bırakalım burada. Gel. Gel. Gel annem sen gel. Gel annem. Elim dolu şimdi. Şimdi gelme sonra gel.
Evet bakın el dolu.
<laughs> Şimdi gelme sonra gel, tamam mı annem benim. Kuzum benim. Aşkım benim.
Dur kız dur bir.
Bebişim benim. Birazdan uyuyacağız biz değil mi annem? Değil mi annem? Ağlama. Ağlama lütfen annem. Ağlıyoruz biz. <laughs>